MoonStar T V'den merhabalar. Son yirmi dört saatte öne çıkan gelişmeleri derli toplu aktarmaya çalışacağım. Özgür Özel Erdoğan'ı indirmek için çağrı yaptı. Artık sokağa çıkmanın zamanı. bir milyon kişi meydana iner, rejim değişir dedi. Cevap M H P'den geldi. Özel'e darbecilerin papağanı yakıştırması yaptı M H P. Erdoğan'ın asgari ücreti belirlerken sadece patronları mutlu etmeye çalıştığı da ortaya çıktı. A K P'nin vekil transferlerine bakacağız. Vekil transferlerinin sır perdesi aralandı. Büyük bir oyun kuruyor iktidar partisi, detaylarına bakacağız. Başka haberler de var. Zaman harcamadan detaylara geçelim. Videomuzu paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Ben İrfan Galip Dumlu, Gündem Özel'e hoş geldiniz. yirmi iki bin lira olan asgari ücrete yüzde otuz zammın perde arkası ortaya çıktı. A K P'li Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın patronların istediğini yaptığı belirtiliyor. İktidara yakın Türkiye Gazetesi'nin yazarı Cem Küçük, asgari ücretin belirlenmesinden hemen önce işverenlerin Erdoğan'la görüştüğünü açıkladı. Küçük, işverenler Erdoğan'la görüşüp işsizlik artar demişler. Asgari ücrette sadece patronların dediği oldu ifadelerini kullandı. Asgari ücrete ilişkin A K P ve M H P'den kimsenin memnun olmadığını anlattı Küçük. Asgari ücretin izah edilebilir tarafı yok. Toplumda çok fazla eleştiriliyor. Şu an Suriye konusu bile konuşulmuyor. Herkes olumsuz etkilendi. Asgari ücrette sadece patronların dediği oldu. Enflasyonda gidişat iyi değil ifadelerini kullandı. A K P'nin hükümette olduğu sürede ilk kez açıklanan enflasyonun altında asgari ücrete zam yaptığını da vurguladı. Sadece patronların mutlu olduğunun altını çiziyor Küçük. Hükümet yakaladığı ivmeyi süpürdü. İnsanların morali bozuldu. Kendi alacağın her şeye yüzde kırk dört zam yapıp halka yüzde otuz verirsen bu olumsuz olur diye ekliyor Küçük. iki bin yirmi beş yılı için vergilere, harçlara, cezalara en az yüzde kırk dört zam yapıldığını hatırlatalım. İktidar Partisi'nde asgari ücrete ilişkin homurdanmalar var. Bunun yanı sıra Öcalan'la görüşme ve yaklaşan parti kongresi de en önemli gündem konusu A K P'liler için. Gazeteci Nergis Demirkaya bu üç konuda A K P'li kurmayların kapalı kapılar ardında neler konuştuklarını anlattı. Üst düzey bir A K P yöneticisi asgari ücretteki beş bin liralık artışı savunuyor. on bin T L artırsak her alanda aynı artışlara neden olacaktı. Bu yeni ücretin değerinin üç ay sonra düşeceği anlamına geliyor. Şimdi ise bu ücret beş altı ay dayanır diyor. Bir başka A K P kurmayı ise Biz şu kadar ücret verin demiyoruz. En az vereceğin ücret bu olacak diyoruz ifadelerini kullanıyor. Topu özel şirketlere atıyor. Diğer konuya geçelim. DEM Parti heyetinin İmralı cezaevinde hükümlü bulunan P K K lideri Abdullah Öcalan'la bugün görüşeceği tahmin ediliyor. Öyle bir beklenti var. Suriye'de yaşananlar nedeniyle görüşme sarktı. Geçmiş çözüm sürecinde olduğu gibi yirmi bir Mart Nevruz'unda kesin ve net bir açıklama yapılabileceği kaydediliyor kulislerde. İktidarın beklentisi P K K'nın silah bırakması ve örgütün lağvedilmesi. Son konu ise A K P'de büyük değişim beklenen sekizinci olağan büyük kongre. Şubat ayı sonunda kongrenin yapılacağı konuşuluyor. Erkene çekildi biliyorsunuz. Nisan olarak planlanıyordu. Ramazan ayı başlamadan partiyi yeniden dizayn etmek istiyor Recep Tayyip Erdoğan. A K P'nin milletvekili transferlerini neden yaptığına bakalım şimdi. Yeni transferler bekleniyor, istifalar var, katılımlar var. Amaç yeni anayasayı sorunsuz geçirip Erdoğan rejimini kalıcı kılmak. Gazeteci Fehmi Koru A K P kaynaklarından edindiği bilgileri paylaştı. İktidar cephesi sık sık anayasa değişikliği mesajı veriyor. Yeni anayasa iki yüz milletvekili tarafından yazıyla teklif edilebilir. Değiştirme teklifinin kabulü için beşte üç çoğunluk, yani üç yüz altmış vekilin onay vermesi gerekli. Fehmi Koru, A K P'nin milletvekili transferleriyle anayasa için gerekli olan eksik milletvekili sayısını tamamlamaya çalıştığını belirtti. Koru, A K P'nin milletvekili transferlerine devam edeceğinin konuşulduğunu da vurguluyor. Herkes seçimin yenilenmesi ihtimali üzerine odaklanırken A K P çift cephede hazırlıklarını sürdürüyor. Cumhur İttifakı'nın anayasa değişikliği için kırk iki milletvekiline ihtiyacı var. Koru'ya göre Erdoğan T B M M'den devşirebileceği güvenine kavuşursa bu yolu deneyecek. İyi Parti, Deva, Gelecek ve Saadet milletvekillerinden A K P saflarına transferlerle üç yüz altmış rakamı yakalanabilirse seçim tarihine erkene almadan aynı sonucu doğuracak anayasa değişikliklerini gerçekleştirme yoluna gidecek. Erdoğan elli yedi milletvekilli DEM Parti'de denklemin dışında değil. M H P ile DEM'in yakınlaşabildiği Türkiye'de A K P ile DEM'in de pekala birlikte hareket edebileceği hesapları yapılıyor. Fehmi Koru, A K P'nin Suriye üzerinden DEM ile yeni anayasa pazarlığına başlayabileceğine dikkat çekiyor.
C H P Genel Başkanı Özgür Özel, Erdoğan'ın yeni asgari ücret kararı sonrası çok kritik açıklamalar yaptı. Artık sokağa çıkmanın ve hakkını almanın zamanıdır. bir milyon kişi meydana iner, rejim değişir dedi. İktidar medyası bunu darbe çağrısı olarak tanımladı. Özel devamında şöyle diyor. Ben meydana inip rejim değiştirelim demiyorum. Biz meydana inelim, rejim zaten değişecek. bir milyon kişi inip de erken seçim mitingi yaptığında o sandığı bizden kaçıramazlar. Erdoğan milyonlarca AK Partili, M H P'li asgari ücretli seçmenini satmıştır dedi. Özel'e ilk tepki M H P'den geldi. M H P Genel Sekreteri İsmet Büyükataman Özel'in asgari ücret için sokak çağrısına çok öfkelendi. Özgür Özel'in kullandığı bu ifadeler Cumhur İttifakı'nın ve millet iradesinin karşısında hezimete uğrayan yabancı başkentlerin ağzıdır ifadelerini kullandı. Büyükataman Özgür Özel'i uyardı. Türkiye Cumhuriyeti Devleti sokakta bulunmamıştır ve dışarıdan kumandalı sokak tehditlerine de boyun eğmeyecektir dedi. Özel'in Türkiye'yi demokrasi dışı uygulamaların karanlığına mahkum etmeyi planlayan emperyalizmin sözcülüğünü üstlenmekle suçladı Büyükataman. Özgür Özel, milletin iradesine ipotek koymak isteyen darbecilerin papağanlığına soyunmuştur diye de ekledi. Asal araştırma Türkiye'nin sorunlarını hangi parti çözer diye sordu. Umutsuzlar birinci. Türkiye'nin sorunlarını A K P'nin çözebileceğini düşünenlerin oranı yüzde yirmi üç. Cumhuriyet Halk Partisi ise yüzde on yedide kaldı. Son dönemlerde Öcalan çıkışlarıyla gündemde olan M H P'nin Türkiye'nin sorunlarını çözebileceğini düşünenlerin oranı yüzde üç. DEM Parti'ye inananların oranı ise sadece yüzde iki buçuk. Türkiye'nin sorunlarını İyi Parti çözecek diyenler yüzde ikiyi bulmuyor. Türkiye'nin sorunlarını hiçbir parti çözemez diyenlerin oranı yüzde otuz dört buçuk. Sonları adli tıpta biten iki ünlü iş adamı ile ilgili bir haber paylaşalım. Şimdi seksen yedi yaşında evlenen İnan Kıraç adli tıpa sevk edildi. seksen yedi yaşındaki Kıraç'la yetmiş beş yaşındaki Emine Alangoyan'ın nikahı İnan Kıraç'ın kızı İpek Kıraç tarafından mahkemeye taşındı. Babasına vasi atanmasını talep ediyor İpek Kıraç. Bu nedenle İnan Kıraç bir kez daha akıl sağlığı ile ilgili rapor almak durumunda kalacak. Evlenmeden önce de yaşı gereği yine aynı raporu almıştı İnan Kıraç. İnan Kıraç'ın Evlendiğinden kızının haberi bile olmadı. E-Devlet'te gördü babasının evlendiğini. Şimdi de babasının manevi ve maddi olarak korunması için kısıtlanması ve vasi atanması talebinde bulundu. İpek Kıraç babasının yaptığı evliliğin sevgi ve iyi niyet temelli olmadığının aşikar olduğunu, babasının bu evliliğin bilincinde bile olmadığına inandığını dile getiriyor. Bir diğer adli tıp vakası ise sahte alkolden hayatını kaybettiği öne sürülen iş adamı Rıza Kalkavan'la ilgili. Türkiye denizcilik sektörünün önemli aktörlerinden Kalkavan ailesinin üyesi Rıza Kalkavan elli dokuz yaşında hayatını kaybetti. İstanbul'un lüks semtlerinden Ortaköy'de bir işletmeden aldığı alkollü içkiyi akşam yemeğinde tükettikten sonra fenalaştı. Görme kaybı yaşadı. Yakınları tarafından Koç Üniversitesi Hastanesi'ne kaldırıldı. Yoğun bakıma alındı ancak tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Kalkavan'ın ölümüne ilişkin sahte alkol şüphesi üzerine soruşturma başlatıldı. Cenazesi kesin ölüm nedeninin belirlenmesi için Adli Tıp Kurumu'na gönderildi. Rıza Kalkavan iki bin yirmi ikide hayatını kaybeden oyuncu Billur Kalkavan'ın da kardeşiydi. Yargıdan İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'ya soğuk duş etkisi yaratan bir kararla bitirelim videomuzu. Trabzon Cumhuriyet Başsavcısı Sedat Çelik, İçişleri Bakanı Yerlikaya ve Selefi A K P İstanbul Milletvekili Süleyman Soylu'nun uymadığı Anayasa Mahkemesi kararıyla Emniyet Teşkilatı'nı uyardı. Polislere yargıdan habersiz siber takip yapamazsınız yazısı gönderdi başsavcı. Emniyet Genel Müdürlüğü Anayasa Mahkemesi'nin iki bin yirmi yılında anayasaya aykırı diyerek iptal ettiği sanal devriye yetkisini hukuka aykırı bir şekilde Süleyman Soylu'nun bakan olduğu dönemde sık sık kullandı. Soylu'nun ardından bakanlığa gelen Ali Yerlikaya da hukuksuz sanal devriye uygulamasını sürdürdü. Halbuki İçişleri Bakanlığı devir teslim töreninde hukuk devleti ilkelerinden ve insan haklarından asla ama asla taviz vermeyeceğim demişti Yerlikaya. on altı Ekim iki bin yirmi dörtte siber devriye ekiplerimiz sanal dünyada da suçluların peşinde sözleriyle beş bin on sekiz sosyal medya hesabındaki paylaşımlarda suç unsuru tespit ettiklerini söyledi Yerlikaya. Bunun ardından Trabzon Cumhuriyet Başsavcısı Sedat Çelik bir çalışma başlattı ve on yedi Aralık'ta şehirdeki tüm Cumhuriyet Savcılarına, Trabzon İl ve İlçe Emniyet Müdürlüklerine bir yazı yolladı. Polise siber ortamda tanınan araştırma yetkisinin Anayasa Mahkemesi tarafından on dokuz Şubat iki bin yirmide iptal edildiğini vurguladı. Eğer şüpheli hakkında savcılık tarafından herhangi bir soruşturma yoksa Polisin sanal ortamda araştırma yapmaması gerektiğinin altını çizdi. Hukuk dışı veri toplamayın diye de uyardı. Gündem Özel'in sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.